Yaptığı bir şey bu gider ve atar. Bizim erkeklerin çünkü gerçekten de bu işte çok şey yok. Özellikle bence cep telefonlarıyla çıkan bir şey. Yüz yüze yapmıyorduk biz gider ve atarı. Yüz yüze biz meseleyi hallediyorduk. Cep telefonuyla beraber böyle bir hayatım ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyi, peki, oldu, okey, tamam, bye. Ya arkadaş,
Peki zaten ne kötü bir kelime değil mi? Her şeye gidiyor. Peki. Peki ne yani? Peki küfür gibi yani.
peki tabii. Ama bu kızlarda oluyor yani bir şey upuzun bir kere bak yazdım buraya birkaç tane örnek var.
Peki.
Bu giderler atarlar. Kızlar genelde bak tam kız ağzına yakışıyor. Erkeğe ya istemiyorsan gelmek zorunda değilsin. Sen arkadaşlarınla takıl yani. Ya bırak bu işleri ya. Bırak. Yani hesapta benim de çok yani. İstemiyorsan gelmek zorunda değilsin. Sen arkadaşlarına takıl yani falan. <laughs> Facebook'ta onlineken neden bana bir şey yazmadın? Bak. Önemlidir ya. Önemlidir. Cevap vermeyince kıza Allah muhafaza cevap verme. Neyse meşgulsün sanırım, iyi geceler.
Doğru tespitler ama doğru tespitler yani.
Değil mi? Tam tavır. A, mesajı atsın, sıkıyorsa iki dakika içinde cevap verme. İki dakika sonra gelen mesajdır bu yani. Meşgulsün sanırım, iyi geceler. Bak devam ediyorum. Kız sessiz kalır, surat asar. Ara sıra oflar puflar. Erkek ne oldu sorun nedir dediğinde yok bir şey der. Erkek çok ısrar ederse ne olduğunun farkında bile değilsin değil mi? Hele bu kim önce arayacak, o mu beni önce arayacak, ben mi onu sonra arayacağım? Allah oralara girmiyorum bile. Bir de kızlarda şu var, var yani. Erkek upuzun bir cümle kurar. Bak Özge, o günkü davranışımın seninle ilgisi yok. Başka bir şeye sinirlenmiştim ama senin de o kadar sert tepki göstermen gerekmezdi. O kadar insanın ortasında hem bu ilişkiye neden hep ben alttan alan taraf oluyorum. Biraz da sen anlayış göstersen ne olacak? Ne kadar sevdiğimi biliyorsun dersin, kız şöyle yapar. Okey.
Bir de neyse var. Bir de neyse.
Neyse.
<laughs> O da çok...
Tabii neyse.
Neyse, neyse. <laughs> Kendine iyi bak neyse.
Cep telefonlarına daha acayip duruyor bunlar yani cep telefonlarında.
Değil mi? Mesajlaşırken tuhaf duruyor. Şimdi okurken o kadar değil de.
Bir de kızların erkek arkadaşları nasıl? Sen mi aradın o mu aradı? Evet, tabii. Niye yemek yemiyorsun mesela der. Adam kızı, kız ben yiyeceğimi yedim çok teşekkür ederim. <laughs>
Bu atarlı olmuş işte yani.
Atarlı olmuş. Evet daha da var ama. Banu'yu görünce neden elimi bıraktım? Bir şey mi var aranızda? <laughs> Diye. Seyircilerimizden gelenler vardı. En son kime gider atar yaptınız diye. Yaptığınız en büyük atar neydi diye. Seyircilerimize sorduk. Kağıt dağıttık. Onlardan gelenler. Evlenmek istemiyorum dedim.
Benim yaptığım atar hayatınıza renk katar diye bir arkadaş <laughs> göndermiş.
Oo.
Hoca dinlemeyen varsa çıksın dedi, ben de çıktım diyor. Demet Akalın şarkılarıyla eski sevgilime tabii ki diye göndermiş. Babam yemeği önünden ye deyince çatalı fırlatıp evden kaçtım. Fakat arkasından yediğim dayak fenaydı. Enver Hoca'ya bir daha tartışmayacağıma dair söz verdim. Bir sonraki derse yatay geçişle başka üniversiteye geçtim diye.
İyiymiş o.
Seninki atar değil ki, sen bayağı okuldan gitmişsin yani. İki kişiyle gider yaptım, sekiz on kişiye acayip dayak yedim diyor. Bu kim abi? Hocaya çok da fifi demiş. Hocaya, aa çok da fifi. Facebook'ta arkadaşımı dürttüm üç kere. Ö S Y M'ye sevgilerimi iletiyorum diye birisi yazmış. Günün birinde babama para vermezsen verme demiştim. O gün bugündür baba para ver diyemiyorum. <laughs> Kapıda Osman İnancı yazmış. Kapıda güvenliğe buraya girerken kapıda güvenliğe yaptım abi. Çok samimiyim. Sanırım beni evimden aldıracak diye <laughs> yazmış. Ben çok efendi ve uysal biriydim.
Aldıracak bir tipi var zaten.
Hep kendi işime gücüme baktım. Kimseye zararım olmadı diye yapmış, yazmış birisi. Efendim, belediye başkanı elini uzattığında sen kimsin deyip elini sıkmadım diye. Kim, <laughs> kim bu? Bu atarın dönüşü feci olur, dikkat et gerçekten de. Evet. Babama yaptım diyor. Anlaşıyorsak devam, anlaşmıyorsak ayrılalım dedim.
Ay.
Babama yaptım, izinsiz Beyaz Şov'a geldim. Atarlar babaya yapılıyor genelde herhalde anladığım kadarıyla daha çok. Evet. Beyaz Şov'a gelmek için genelde Beyaz Şov'a gelmek için atar yapılıyor.